Herkese merhaba. Fiat Ali Uğurlu ana bayisinden İrem ben. Bugün size Fiat'ın en yeni araçlarından ve en klas araçlarından Ulysse'yi tanıtmak için buradayım. Tanıtıma başlamadan önce bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edip abone olmayı unutmayın. Aracımızın 8+1 yolcu taşıma kapasitesi, 2.0 177 beygir multijet otomatik motoru, 8 ileri şanzımanı bulunmakta. Aracımızı önünden incelemeye başlarsak, gündüz led farları, sis farları ve ızgaraların uyumunu görüyorsunuz. İnci siyahı rengiyle tamamen asaletini koruyor. Aracımızı yandan incelemeye başladığımızda 17 inç çelik alaşımlı jantlar, katlanabilir elektrikli aynalar, ekstra karartılmış arka camlarla birlikte otomatik kapıları mevcuttur. Ulysse'yi arkadan incelemeye devam ettiğimizde 980 litre bagaj hacmi, park sensörü, geri görüş kamerası, karartılmış arka camla birlikte ağırlığa duyarlı olan amortisör ve süspansiyon sistemiyle bize daha konforlu bir sürüş sağlıyor. Aracımızı içerisinde incelemeye devam ettiğimizde hız sabitleme modülümüz, vites geçiş kulakçıklarımız direksiyonun hemen arkasında yer alıp daha konforlu bir sürüş sağlamakta. 7 inç dokunmatik ekranımız Apple CarPlay, Android Auto ve Bluetooth bağlantı sunmakta. Aracımızın sürüş konforuna geldiğimizde 6 yöne ayarlanabilir manuel bel destekli sürücü koltuğumuz, ani fren sistemi, antipatinaj sistemi, devrilmeci önleyici sistem ve elektronik fren gücü dağılımı ile birlikte sürücü yorgunluk asistanı bulunmaktadır. Aynı zamanda aracımızda karanlık ve yağmur sensörü, yokuş kalkış desteği bulunmakta. Aracımızın ön yolcu kısmına geldiğimizde anket tipi ikili yolcu koltuğumuz ve eşyalarınızı muhafaza edebileceğiniz bir bölüm bulunmaktadır. Aracımızın arka yolcu kısmına geldiğimizde 3+3 oturma düzeninde katlanabilir ve çıkartılabilir koltuklarla daha geniş bir alana sahip olabilirsiniz. Bunların yanı sıra 2 ve 3. bölmelerde bulunan perde hava yastıkları sizin daha güvende olmanızı sağlayacak. 6 adet 3 bölmeli bağımsız klimamızla daha konforlu bir sürüş sağlayabilirsiniz. Ulysse'nin en göz alıcı noktalarından biri de panoramik cam tavanlarının bulunması. Ayrıca arkadaki yolcularımızın daha konforlu bir seyahat edebilmesi için güneşlik perdelerimiz bulunmakta. Aracımızın ön kısmına geldiğimizde deri direksiyonumuz, direksiyon önünde sabitlenmiş kumanda tuşlarımız, joystick vitesimiz, start stop düğmemiz, yan kapılarımızı açan düğmelerimiz ve çocuk kilidimizle birlikte sürücü ve yolcu kısmını ayarlayabilen klimamız mevcuttur. Bugün sizlere Fiat'ın en üst segment aracı olan Ulysse'yi tanıttım. Ulysse ile alakalı merak ettiklerinizi yorumlara yazıp ya da bayimizi ziyaret ederek öğrenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.